Merhaba, Bir Deste Seç Tarot açılımına hepiniz hoş geldiniz. Bu açılım da yine tavsiye üzerine, istek üzerine hazırlandı. Hakkımda ne düşünüyor? Hoşlandığınız kişi, ilgilendiğiniz veya da flört ettiğiniz, birlikte olduğunuz kişi hakkınızda ne düşünüyor? Bununla alakalı 3 tane destemiz var burada. 3 desteden bir tanesine odaklanarak seçebilirsiniz. Bu noktada videoyu duraklatarak da kendinize istediğiniz kadar odaklanma süresi tanıyabilirsiniz. Ben her zaman yaptığım gibi şöyle desteleri bir yakından göstermek istiyorum size. Belki enerjileri daha iyi geçer. Hatta şey yapalım mı? Durun. Hadi şöyle bir şey yapalım. Siz hep sembol koyun, sembol koyun diyorsunuz ya. Şöyle yapalım. Bu desteme bunu koydum. Bu desteme bunu koydum. Bu desteme de bunu koydum. Videoyu burada böyle duraklatarak ya da böyle aklınızdan geçen, içinizden geçen herhangi orada bir sembol varsa o şekilde de seçebilirsiniz. Şimdi hadi bakalım ilk destemizle yorumlamaya başlayalım. Şöyle 2'yi ve 3'ü kenara alalım. Evet, hoş geldiniz birinci deste sahipleri. Şimdi hane hane gideceğim ki kartlar sığsın. Hatta şu mesaj kartını şöyle açalım. Bu burada dursun. Şimdi ilk önce kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor diye sorduğumuzda kılıç onlusu, değnek ikilisi, kupa ası gelmiş burada. Şimdi bu ilginç olmuş bu arada ya. Sizin bir şeyleri bitir. Burada şimdi açıkçası birden fazla yorum yapılabilir. Yani bir şeyleri böyle bitirmeye yatkın birisi olduğunuzu mu düşünüyor acaba? Ya da bir süre, bir dönem önce bir şeyler yaşadınız da bir şeyler konuşuldu da böyle soğuk bir hava mı estirdiniz sanki artık onunla konuşmak, görüşmek istemiyormuşsunuz gibi açıkçası. Yanında da bir dualite kartı var. Gri bölgenin kartı. Böyle arada kalma veya da taraf seçememe. E, bayağı ilginç. Şimdi bu kolektif bu yorum, bunu unutmayın, tamam mı? Kişisel bir açılım değil. Bunu tekrardan hatırlatarak söylüyorum. Bir kısmınız için acaba şöyle bir şey olabilir mi? O gri bölge taraf seçememe kartı var ya arada değnek ikilisi, önde de kılıç onlusu. Acaba kişi belki bir flört dönemindeydiniz ama o süreçte başkalarıyla ya da başka biriyle daha görüşüyordu. O kişiyle tamamen bitirdi de artık tamamen size ya da bitirip en azından size adım atmayı mı düşünüyor acaba? O seçimi yapmayı mı düşünüyor dedirtti bana. Zaten halihazırda bir ilişkiniz varsa sizi kesinlikle etkilemeyecek bu yorum bu arada, onu da söyleyeyim. O yüzden lütfen ve lütfen kişisel bir açılım olmadığını burada hatırlatalım kendimize. Dolayısıyla durduk yere aa benden başkasıyla da mı görüşüyor gibi bir fikir aklınıza gelmesin.
Sadece bir soru işareti. Yani yeni flörtleşenler, belki de birbirini daha yeni yeni tanıyanlar varsa diye söylüyorum. Bu şekilde düşünüyor olabilir. Ama kişi burada neyi bitiriyor bilmiyorum ama bir bitiş enerjisi var dediğim gibi. Kesinlikle artık o gri bölgeden çıkışı görüyoruz yavaş yavaş. En azından çıkmayı düşündüğünü görüyoruz. Artık bir duygusunu, duygularını bir tık daha net gösterebilir bugüne kadar göstermediyse, onu söyleyelim. Peki duygularında ne var diye baktığımızda ne göreceğiz burada? Güzel, iki tane kupa kartı gelmesi iyi oldu bu arada. Zaten duygu kartları ve bizim için duyguları temsil ettiği için. Kupa altılısı, kupa üçlüsü ve kılıç yedilisi var burada. Bu kişi kesinlikle sizi stalkluyor bir kere, onu söyleyeyim. Kesinlikle bakıyordur, ediyordur bir yerlerden, bir stalk havası ya da bir stalk isteği var. Onu söyleyebiliriz. Kılıç yedilisiyle birlikte söylüyorum bunu bu arada. Kupa altılısı ve kupa üçlüsünde burada şey var, yani eskiden dir beri belki de çok eğlendiğiniz, çok iyi anlaştığınız bir durumu da gösteriyor olabilir bizim için. Ya da böyle çocuklar gibi kendini ona böyle yeniden çocuk gibi hissettiriyor da olabilirsiniz bu arada. Hani vardır ya böyle şımarıklık yapmak istiyor. Kadın erkek hiç fark etmez ama biraz çocuksul hareketler veya da işte kendini yeniden o şekilde hissetme, çocuk gibi, genç gibi, her neyse kaç yaşındaysa artık. Bunu gösterebilir ama sizinle çok eğlendiğini görüyoruz burada. Duyguları var mıdır kısmında vardır bu arada, onu da söyleyelim ama bu sanki özellikle bir dönemdir tanışanlar için eskiden beri gelen bir duyguyu gösterebilir bize. Yani daha sanki böyle yeni başlamış bir şey değil de bir süredir varmış gibi görünebilir açıkçası duyguları kısmında. Burada tek bir olumsuz olabilecek bir yorumda bulunacağım. O da şunun için olacak. Eğer ki en başta söylediğim yorum, ilk hane vardı ya, dedim ki hepinizi kapsamayacak ama iki kişi arasından bir seçim yapıyorsa bu kişi ve böyle bir bilginiz var ise hali hazırda bakın. Bu kişiler için söyleyeceğim bir yorum bu. Bu durumda kişinin kılıç yedilisi orada o zaman stalk'u göstermeyecek bizim için. Size haksızlık yapmak istemediğini, kendine veya da size haksızlık yapmak istemediğini de gösterebilir bu arada. Çünkü bu sefer kupa altılısı geçmişten birisini gösterebilir. Yani geçmişten birisi belki daha yeni bitti veya bitme aşamasında ve dolayısıyla kimseye de haksızlık yapmak istemediğini de belki gösterebilir bu noktada. Ama dediğim gibi ilk yorumdaki o ilk haneyi yorumlarken o iletişim şekli size uyuyorsa, o durum, o kişiye uyuyorsa bu yorumu çıkartabilirsiniz açıkçası. Şimdi bakalım kişi sizinle iletişime geçer mi, ne zaman, nasıl diye sordum açıkçası. Direkt değnek sekizlisiyle evet cevabı. Evet sizinle iletişime geçer ya da eylemde bulunur mu dediğimizde kesinlikle bulunur. Yanında büyücü kartı var bizim için, Merkür temsilcili çarşamba günlerini gösteriyor. Dolayısıyla bir çarşamba gününü burada baz alabilirsiniz. Çok çok yakın bir zamanda gösterebilir ama dediğim gibi önceliğimiz bizim burada çarşamba günü. Nasıl, ne zaman, ne şekilde dediğimizde yıldızlar kartı geldi. Gece mesaj atması veya araması mümkün olabilir. Bunun yanı sıra böyle bir iyi dilek dilemek ya da Hani aa işte nasıl oldun, başın ağrıyordu, geçmiş olsun, iyi oldun mu? Mesela bu da bunun içerisine dahil olabilir örnek. Bunun yanı sıra başka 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 yine teknolojik bir şeyleri gösterdiği için yine telefon, internet, bir uygulama üzerinden de iletişimi görebiliriz burada elbette. Peki size tavsiye nedir kısmına bir bakalım. Ne gelmiş burada? Kupa sekizlisi. Şimdi burada bir gidiş var, gidiş var. Bir şeyler sanki tam değil, eksik gibi. Burada size verebileceğimiz tavsiye şu. Karşı tarafa isteyerek veya istemeyerek, bilinçli veya bilinç dışı kalıcı bir enerji vermiyor olabilirsiniz. Yani ben her an gitmeye hazırım veya da işte bir yanlışını görürsem giderim veya da sen tam değilsin. Yani sende bir eksiklikler var, ben o eksikliği başka bir yerde, başka birinde bulurum gibi bir hissiyat verme ihtimalimiz var ise buna dikkat etmemiz gerekebilir. Yani sende aradığımı bulamıyorum veya da bulamadım mı acaba? Ya karşı tarafa böyle hissettirip hissetmediğimize emin miyiz diye bir soru var burada. Bir de dediğim gibi sanki hani şey imajı veriyor olabiliriz. Ee, kalıcı bir ilişki, bunu söylememize gerek yok ama verdiğimiz yani hal hareketimizle bu imajı veriyor olabiliriz belki de. Yani kişi bizden tam emin olamıyor olabilir. Yani bir teklifle gelse ya da konuşsa tam olarak nasıl bir tepki alacağını bilemiyor olabilir açıkçası bu noktada. O yüzden size tavsiyem o arayış ne arayışıysa o arayışı ya şimdi yapıp bitirmeniz ya da en azından o modda sürekli olmamanız. Çünkü karşı tarafa bu biraz farklı şekilde geçiyor olabilir. Ki mesaj kartı aslında bununla bayağı bir bağlantılı. Özellikle son gelen kartla. Bakın burada diyor ki birazcık aslında topraklanmamız ve kök salmamız gerektiğini söylüyor. Yani her an gidecekmişiz gibi, her an varız ama aslında yokuz gibi bir enerji veriyor olabiliriz karşı tarafa. Ve karşı taraf kendini tam olarak güvende hissetmiyor olabilir ya da tam olarak hani bir ilişkiye dönecekse veya adı konulacaksa veya ilişkide misiniz bilmiyorum ama e, sanki her an gidebilir misiniz, her an vazgeçebilir misiniz, her an terk edebilir misiniz havası veriyor olabilirsiniz karşı tarafa. O yüzden belki birazcık artık topraklanmanın zamanı gelmiş olabilir sizin için diyebilirim en azından burada tavsiye olarak. Peki geçelim ikinci deste sahiplerine. İkinci deste sahipleri hoş geldiniz. İlk önce şöyle mesaj kartını bir açalım.
Evet, hane hane yorumlayacağız. Şimdi ilk önce düşünceleri ne sizin hakkınızda dediğimiz zaman, oh kameraya da vurdum. <laughs> Düşünceleri ne dediğimiz zaman İmparatoriçe Joker kartı tılsıması güzel bu arada, bayağı güzel. İmparatoriçe ile burada şey görüyoruz, yani oldukça üretken, yaratıcı, güçlü bir kadınsınız veya erkeksiniz, cinsiyetiniz neyse artık. Oldukça yaratıcı görüyor sizi. Bu arada yanındaki Joker kartıyla birlikte bazen çocuksu yanlarınız olabilir ama bu onun şikayet ettiği bir şey, bir durum değil açıkçası. Böyle çocuksu veya da böyle çok neşeli veya arkadaş canlısı veya macera perest, böyle çılgın, ne zaman ne yapacağı belli olmaz gibi bir havanız da olabilir. O da onu oldukça çekiyor olabilir bu arada. Veya da onun hiç tanımadığı, hiç bugüne kadar denk gelmeyen bir karakterde de olabilirsiniz bu arada. Hani bayağı şaşırmış olabilir sizi tanıdığına. Yine iyi anlamda bu arada, kötü bir şey yok burada. Tılsımasıyla birlikte burada uzun vadeli planları görüyoruz. Uzun vadeli adımlar, uzun vadeli, uzun süreli sürecek olan yeni başlangıçlar gibi düşünebiliriz. Dolayısıyla kişi sizinle birkaç günlük böyle bir aman işte konuşuyorum gibi düşünmüyor gibi görünüyor burada, onu söyleyeyim. Veya da sizi çok güvenilir buluyor da olabilir ama oldukça olumlu, onu söyleyebiliriz. Şimdi duygularına geçtiğimiz zaman burada <clears throat> değnek yedilisi, tılsım onlusu ve ermiş kartını görüyoruz. Değnek yedilisi, <clears throat> özellikle değnekler bu arada duygular kısmında geldiğinde, değnekler ne olursa olsun tutkuların kartı olduğu için bizim için aradaki çekimi gösterebilir bu arada, işte fiziksel beğeniyi vesaireyi. Değnek yedilisinde şey havası vardır, birazcık karşı tarafa terbiye vermek gibi, terbiye etmek. Dolayısıyla duygularını terbiye etmeye çalışıyor olabilir açıkçası. Onu söyleyeyim kendi kendine. Bu ne demek diye soranlar için hani dizginlemeye çalışırız ya, bunu gösterebilir. Veya da sizin onu terbiye etmeye çalıştığınızı da hissediyor olabilir. Ya da bir şekilde onun duyguları, yani nasıl diyeyim bunu? Normalde yapabileceği şeyleri size yapamıyor olabilir mesela gibi. Anlatabildim mi? Ya da tam tersine, ya da kendini dizginlemeyi bir şekilde öğrenmiş olabilir. Daha farklı bir karakter sergiliyor olabilir sizin sayenizde. Tılsım onlusunda burada kesinlikle duyguları konusunda emin görüyoruz kendisini bu arada ilginç bir şekilde. Duyguları sabit, iki güne bir değişmiyor açıkçası size karşı. Bir öyle bir böyle bir durum yok, onu söyleyebilirim. Yanındaki ermiş kartıyla birlikte burada iki tane de toprak elementli kart yan yana. Burada çok içe dönük, duyguların çok içinde yaşadığını görüyoruz. Dolayısıyla siz eğer ki ya bana hiçbir şey belli etmiyor diyorsanız <clears throat> böyle dediğiniz birisi ise kesinlikle doğrudur. O zaman doğru desteği seçmişsiniz diyebilirim. Çünkü kişi belki etrafına bile çok bahsetmiyor olabilir açıkçası. Çok kendi içinde yaşıyor, çok kendi içine saklıyor, kendi kendine düşünüyor, kendi kendine hissediyor. Dışarıya hiç bunu yansıtmıyor olabilir ya da çok azını yansıtıyor olabilir. Ama iç dünyasında oldukça fazla düşündüğünü söyleyebiliriz ayrıntılı bir şekilde sizi veya da hissettiğini söyleyebiliriz en azından. Oldukça güzel.
Kendiyle yüzleşme de yaşamış olabilir bu arada duygularıyla. Ha, size göstermemiştir ama kendisi bunun farkında olabilir yani pek tabii. Şimdi sizinle iletişime geçer mi? Yani eylemi ne olur? Olursa ne zaman olur gibi bir soru sormuştum. Burada ilk kartımız büyücü kartı aslında geçer mi kısmında Merkür etkisinde çarşamba günleri temsilcisi kesinlikle evet cevabı, kesinlikle iletişime geçecek ya da bir eylemi olacak. Yanındaki para altılısıyla birlikte burada şunu görüyoruz. Fiziki bir giriş olması da mümkün. Ne demek bu? Mesela kitap alıp verebilir. Aa ben işte sana bak kitap aldım. Veya da bu bir örnekti bu arada. İlla büyük bir hediye. Belki doğum gününüz yaklaşıyor, bir hediye alacak. Belki işte bir şey gördü. Bak anahtarlık aldım. Küçük büyük herhangi bir hediye olabilir bu. Ama fiziki bir giriş olması da söz konusu. Bunun yanı sıra cömertlik kartı da olduğu için çok cömertçe bir şey de yapabilir. Mesela atıyorum, sana şu konuda yardım edebilirim istiyorsan gibi. Mesela bir sorununuz var, ona söylediniz. O da dedi ki ben vakit ayırabilirim. Ya yok gerek yok ben hallederim. Yok hayır ben hallederim. Veya da işte seni oraya ben götüreyim istersen arabayla falan. Ay hiç zahmet etme ben işte giderim falan. Yok hayır olur mu? Ben yardımcı olurum gibi mesela cömertçe. Buradaki cömertlik illaki maddi bir cömertlikten bahsetmiyorum. Manevi anlamda da vakit ayırarak, ilgilenerek cömert bir hareket görebiliriz kendisinden. Yanında kule kartı var. Kule kartı bizim için salı günleri temsilcisi. Yine salı gününü not alabilirsiniz. Aynı şekilde bunun yanı sıra çok ani beklenmedik olayları gösterdiği için açıkçası eğer ki fiziki bir giriş varsa burada dediğim gibi böyle küçük bir hediye bir şey böyle hiç beklemediğiniz bir şekilde olabilir açıkçası. Aa hiç beklemiyordum ondan böyle bir şey yapmasını gibi bir durumda söz konusu olabilir bu noktada. Şimdi tavsiye kısmına bir bakalım. Tavsiye kısmında İmparator kartı var ki bunu mesaj kartıyla yorumlayacağım çünkü çok çok uyumlu ve burada iki farklı yorum ortaya çıkacak. İmparator kartı kontrol etmenin kartı, kontrolcü olmak veya da durumu kontrol edebilmek. Durum üzerinde kontrol sağlayabilmek diyebiliriz. Liderlik etmek. Yine Koç burcunun kartı olduğu için birazcık ben demeyi de gösterebiliyor bizim için. Yalnız mesaj kartında diyor ki burada, bir dakika şöyle bir alalım. Sana ait olmayan şeyleri çekmek. Aslında burada empatik olmaktan bahsediyor ve sana ait olmayan şeyleri de özümsemekten bahsediyor kartta. Yani bu kartın mesajında şu var. Sana ait olmayan duyguları çekme ya da düşünceleri çekme. Yani çok empat derecesinde her şeyi özümsüyor, çekiyor olabilirsin ve kendini yoruyor olabilirsin diyen bir kart. Şimdi burada iki ihtimal çıkıyor bu yorumda İmparator kartı ile birlikte. Ya biz aşırı kontrolcüyüz ve bizim yani her şeyi kontrol etmeye çalışıyoruz. Kendi duygularımızı, onun duygularını, onun söyleyeceklerini, bizim söyleyeceklerimizi falan gibi. Ya bunun için bu uyarı veriyor olabilir, lütfen dikkat et çok kontrolcü olma diyor olabilir. Veya da tam tersine çok kontrolsüzüz. Yani Duygularımız konusunda da yani bize ait olmayan şeyleri de çekiyor olabiliriz kendimize. Bu ne demek? Mesela biri geldi size bir şey anlattı. Aa bu arada şu olabilir. Ay bu çok güzel örnek olur bu arada ya. Mesela bir kişinin, tanıdığınız birinin, arkadaşınızın bir ilişkisi var. Kişi geldi dedi ki ya bana böyle böyle yaptı. Kötü bir olay anlattı size. Hiç hoş olmayan bir olay anlattı. Can sıkıcı. Ve siz de bu kişiyle, yani onun anlattığı kişiyle değil de buradaki kişiyle flört ediyorsunuz. Her şey aslında güzel gidiyor. Bir sıkıntı yok. Ama kişi size dedi ki bak dikkat et. Benim başıma bu geldi, senin de gelebilir. Veya da onlar aynı burçtu, bunlar böyle yapıyor falan. İşte bunlar atıyorum bencildir, bunlar işte kötü niyetlidir, bunlar kendini düşünür falan gibi bir yorum yapıyor. Ve aslında size ait olmayan duygu ve düşünceleri size bir şekilde sokuyor aslında beyninize ve kalbinize. Anlatabildim mi? Dolayısıyla burada lütfen eğer ki durum buysa lütfen kontrollü ilerleyelim, kendimizi kontrol etmeyi unutmayalım ya da durumu kontrol etmeyi unutmayalım. Kontrolsüz hareketler yapmayalım derim o noktada ki kule kartı da gelmişti burada. Özellikle kontrolsüzlüğü hiç sevmeyeceğiz, orada dağılmayı. Şeyi gösteriyor olabilir bizim için. Bize etkileyici bir harekette bulunabilir ama biz bir anda kendimizi şey yapabiliriz, bırakabiliriz. Bunda kötü bir şey yok. Çok güzel bir şey. Çok mutlu olabilirsiniz. Belki beklenmedik bir şey yapıyor ama kart diyor ki bir tık kontrollü git yani. Birazcık daha kontrollü git diyor. En azından bunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda Koç burcunun kartı olduğunu da unutmayalım. Sizin için belki bir şey ifade ediyor olabilir o noktada. Şimdi geçelim 3. deste sahiplerine. Evet. Hoş geldiniz 3. deste sahipleri. Şimdi şöyle mesaj kartımızı da bir koyalım buraya. Şimdi ne gelmiş bakalım. 3 tane büyük arkana yan yana. İmparatoriçe, İmparator, Şeytan kartı. <clears throat> Şimdi normalde burada düşünceleri kısmını sormuştuk aslında kişinin, hoşlandığınız kişinin. Normalde şeytan kartını açıkçası duygu hanelerinde seviyoruz, duygu hanesinde gelseydi. Düşünce hanesinde bir tık daha dikkat etmek gerekebilir elbette. Burada ikiniz de baskın karakterlersiniz bence. En azından kişi böyle düşünüyor. Yani siz de baskın bir karaktersiniz. O da baskın bir karakter gibi düşünüyor. İki tarafta kontrolcü olabilir. Ve iki tarafta burada birbirini fazlaca kısıtlıyor da olabilir. Veya da kişi kendisinin kısıtlandığını veya da kısıtlanacağını düşünüyor olabilir. Ya da sizi kısıtlamak istiyor da olabilir bu arada. Bunun yanı sıra kıskançlığı da gösterebilen bir kart bizim için şeytan kartı. Dolayısıyla burada bir sizi kıskanması ya da başka birinden kıskanması da söz konusu olabilir. Onu da söyleyelim. Yalnız Şeytanda şu var arkadaşlar, yani kıskançlık, uçlarda hareket, atıyorum işte seviyorsam körü körüne seviyorum, kıskanıyorsam uçlarda bir kıskançlık bu. Kızıyorsam işte yine uçlarda gibi düşünebiliriz. Kontrolsüzce yapılan aslında hareketler ve düşünceler. Dolayısıyla bizim için işte kontrol etmeyi veya da işte kıskanç duyguları da gösterebilir kişinin düşüncelerindeki. Sizi başkalarıyla düşünüyor veya da başkalarıyla görüştüğünüzde kendi kafasından kuruyor veya düşünüyor olabilir kişi. Veya da kendi ilişkisinde de hiç fark etmez, görüşmenize de gerek yok. Kendisi kıskanç bir insan da olabilir ya da kontrolcü bir insan olabilir en azından veya da çok uçlarda hareket ediyor olabilir ki kişi. Yalnız buradaki tek korku şu olabilir. Sizi kontrol etme isteğini belki görebilir. Çünkü imparatorla şeytanın yan yana gelmesi özellikle burada bir kontrolcülük söz konusu olabilir. O yüzden kartın kontrol anlamını çok ön plana çıkarıyor açıkçası imparatorun yanına geldiği için. Çünkü onda da bir kontrol var. Şeytanda da aynı şekilde. Dolayısıyla sizi böyle disipline etme, işte ben onun hakkından gelirim veya da ben onu yönetirim veya da benim sözüm geçsin ilişkide gibi böyle domine etmeye çalışıyor veya da bunu düşünüyor olabilir kişi. Duygularına baktığımız zaman ne gelmiş? Kılıç beşlisi, tılsım şey şövalye diyecektim. Kraliçesi ve <clears throat> kılıçası. Şimdi burada duyguları birazcık açıkçası karma karışık diyebilirim. Kendi içinde duyguların, kendi içinde bir duygu çatışması yaşıyor kişi bu arada. Bir de ya bu çok ilginç. Ya şimdi kılıç beşlisi bizim için öc almayı gösterebilir, tamam mı? Öc alma isteği, intikam isteği falan gibi. Tılsım Kraliçesi de burada neyin intikamını almaya çalışıyor? <clears throat> Hiçbir fikrim yok. Bir şey mi yaşadınız? Bir şeyin küslüğü mü oldu? Onun hırsı mı var kişide? Neden bu hırsı atamamış? Duygularında böyle sanki bir nasıl diyeyim? Bir şeyi ödetme isteği olabilir kişide. Umarım böyle değildir bu arada. Ama bunun dışında bu olmasa dahi kişi duygu çatışması yaşıyor kendi içerisinde açıkçası. Bunun iki nedeni var. Birincisi, buradaki tılsım kraliçesi sizi ifade ediyorsa, bu arada bu burçtan olmak zorunda değilsiniz, toprak grubu olmak zorunda değilsiniz. Sizi tasvir ediyorsa sizin soğuk olmanız, dik başlı olmanız, kıskanç olmanız, bunlardan biri olabilir, hepsi olacak diye bir kaide yok. İşte kıskanç veya işte şey soğuk, duygularını göstermeyen veya dik başlı, inatçı veya da nasıl diyeyim böyle fazla e, ne bileyim ay yaşınız büyükse bir de yaşınız ondan büyükse burada böyle bir duygu karmaşası yaşıyor olabilir kişi. İşte neden bana soğuk, bu kadar soğuk gibi. Neden bu kadar inatçı veya da neden bu kadar kıskanç? Neden bu kadar fikir değiştirmiyor, sabit fikirli falan gibi bir şeyler düşünüyor olabilir. Bu da onda duygu karmaşası yaşatıyor olabilir. Eğer bu kişi sizi temsil etmiyorsa buradaki tılsım kraliçesi, bu durumda başka bir kişiden bahsediyor olacağız. O zaman bu başka bir kişiden öc almak için saçma sapan öyle bir duygularda olma ihtimali olabilir mi? Umarım öyle değildir.
Ya da kılıç ası ile birlikte yine aynı şekilde böyle sizden bir hareket bekliyor da olabilir bu arada. Yani duyguları konusunda sanki şey gibi böyle farklı konuşmalar ya da her konuşma duygularında bir değişime sebep açıyor oluyor olabilir bu arada. Yani mesela duygu hanesinde hiç kupaların gelmemesi, kılıçların gelmesi, toprakların gelmesi de bayağı bir ilginç açıkçası. Kişi şu anda çok uygun olmayabilir böyle duygusal pozisyon. Hayatında ne yaşanıyorsa çok uygun bir pozisyonda değil diyebiliriz açıkça söylemek gerekirse. Daha yumuşak bir yorum yapmak gerekirse yani. Kişi bir eylemde bulunur mu? Bulunursa ne zaman bulunur diye sorduğum zaman denge kartı, güneş kartı ve de yanında da kılıç prensi ile birlikte geldi. Şimdi denge kartı ortada buluşmanın kartı, tamam mı? Dolayısıyla eylem olur mu da şunu söylüyor olabilir kişi: Ben ona çok adım attım ya da işte ben hep adım atıyorum, ben hep eylemde bulunuyorum, o bulunsun tavrında olabilir bu arada, onu söyleyeyim. Ya da o atarsa ben de atarım. Şimdi bu denge kartında iki ihtimal var. Ya ben zaten attım, eğer ki böyle bir gerçeklik varsa sizden bir adım bekliyor olabilir, bir eylem. Veya da o atarsa ben de atarım gibi bir davranış sergiliyor olabilir eylem konusunda. İşte siz mesaj atarsanız o da cevap yazıyor. Siz arıyorsanız o da arıyor gibi bir durum ortaya çıkabilir. Hemen yanında güneş kartı var. Bizim için Ağustos ayı Aslan Burcu temsilcisi kendisi. Bunun yanı sıra egoyu da gösterebilir. Aynı zamanda eğer ki egoyu gösteriyorsa bizim için kişi ego yapıyor olabilir. Böyle kendi kendine bir kibir ve ego yapmış olabilir. Daha olumlu yorumunda aranızda bir küslük varsa, geçtiğimiz zamanlarda küçük bir tartışma yaşadıysanız kendisiyle barışma isteğini de gösteriyor olabilir. Burada kesinlikle onu da söyleyebilirim. Güneş özellikle küslüklere geldiğinde net barışma isteğini gösterecek bizim için. Aynı zamanda zaman hanesinde sorduğumuz için pazar günlerini temsil ediyor bizim için arkadaşlar. Pazar gününü gösterebilir. Hemen yanında Kılıç Prensi vardı. Yalnız burada şey var. Tilki uykusunda bekleme. Yani kişi sizden adım bekliyor gibi görünüyor. Onu söyleyeyim. Kişi sizden bir şey bekliyor aslında burada. Yani tilki uykusuna yatmış. Siz adım atarsanız o da, siz mesaj yazarsanız cevap yazacak. Siz işte ararsanız o arayacak, açacak ya da bunun gibi bir havada açıkçası kişi. Size tavsiyeler kısmında gelen kartımız Kupa Yedilisi. Şimdi Kupa Yedilisi'ni mesaj kartıyla birlikte yorumlamak istiyorum. Mesaj kartında You got the love diyor. Şimdi bu kartın ismine baktığınızda sanki hani farklı bir mesaj çıkacakmış gibi düşünseniz de aslında sınırlamaları gösteren bir kart. Bizim sınırlamalar getirmemiz gerektiğini, sınırlar çekmemiz gerektiğini gösteren bir kart. Burada şunu diyor aslında. Eğer ki kartın anlamında ve içeriğinde, eğer ki sana Uymayan, seni rahatsız eden, bir şeyler böyle birbiriyle eşleşmiyor. Günün sonunda kendini bir acayip hissediyorsun, iyi hissetmiyorsun. Bunlara bir sınırlama getir diyor. Hayatından çıkar demiyor bak spesifik olarak. Sadece en azından sınırlama getirmen gerekiyor diyor. Sınırlarımıza dikkat etmemiz gerektiğinden bahsediyor kişi. Bizim sınırlarımız olduğunu karşı tarafa belki de söylememiz gerektiğinden bahsediyor olabilir. Şimdi tılsım yedilisi gelmişti size tavsiyeler kısmında. Bir, bu kart sizin çok daha fazla seçeneğiniz olduğunu, daha çok seçeneğiniz olabileceğini de söylüyor olabilir. Flört anlamında. Yani önünüzde daha çok seçenek var, daha iyi seçeneklerin olduğunu da gösteriyor olabilir. İkincisi yanılmama, yanılsamama konusunda bizi uyarıyor olabilir. Hayalperestlik yapmama, yanılsamama ya da karşı taraf bizi illüzyona uğratıyor olabilir mesela. İşte ya şöyle yaparım, böyle yaparım, şöyle yapacağım. Bak işte söylüyor ama hiçbir şekilde icraatta hiçbir şey olmayabilir. Yani bizi yanıltıyor olabilir. Veya da burada doğru seçimi yapmamız gerektiğini veya da artık bir seçim yapmamız gerektiğini de söylüyor olabilirim. Önümüzde çok seçenek var kupa yedilisiyle birlikte. Bunu da hatırlatıyor olabilir kart bizim için. Ve burada hem sınır kartı gelmişti ya, hani o sınırını çek, sınırlama getir diye mesaj kartında. Ve şeyi görmüştük bakın. Nerede o? İlk başta şeytan kartını imparator yan yana dedim ya, bir kontrol etme çabası olabilir diye. Kontrole alma, kontrol etme. O yüzden eğer ki böyle bir gerçeklik varsa sizin için uyuşuyorsa, yani kartın, yani bu destenin yorumu sizlerle uyuşuyorsa buna dikkat edebilirsiniz. Eğer hiçbir şekilde uyuşmuyorsa, alakası bile yoksa hiç dikkate almayın bu noktada mesaj kartını. Ancak eğer ki uyuşuyorsa da orada bir tık da dikkat etmekte fayda olabilir. Umarım yardımcı olmuştur bu yorum sizler için. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.